Simge Fıstıkoğlu YouTube kanalına hoş geldiniz. Rengarenk bir video sizi bekliyor. Renk danışmanı Sezin Şevmet Özer'le birlikteyim. Sezin Hanım merhaba.
Merhaba.
Çok harika bir şey yapıyorsunuz. Renk danışmanlığı veriyorsunuz. Benim çok ilgimi çeken bir konu. Doğru rengi bulmak bizim için neden önemli? Önce onu sorayım.
Hı hı.
Sonra bizim için doğru rengi nasıl buluruz onu konuşalım.
Tamam. Ee, doğru rengi giymemiz neden önemli? Çünkü bizi çok daha sağlıklı, canlı ve e, zinde gösteriyor doğru renkleri giydiğimiz zaman. on iki farklı mevsim e, adlandırmasıyla aslında e, renk analizi ortaya çıkıyor.
Hı hı. Yani dört mevsimin kendi içinde üç kırılımı mı var?
Dört mevsiminde evet, kesinlikle. E, onları da çok fazla e, renk, farklı tonlarda renklerin üzerinizdeki yansımasına bakarak tespit edebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Onları da buradaki kumaşlardan yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Biz bunu kendi kendimize keşfedebilir miyiz?
Aslında keşfedebilirsiniz. Benim sizde gözlemlediğim kadarıyla siz bu gözlemi iyi de yapmışsınız ve e, doğru renkleri de kullandığınızı düşünüyorum aslında. İşte bazen şey derler, ya ne oldu sana, hasta mısın derler.
Hı hı. Hı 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 hı.
Böyle özellikle kadınlar makyaj yapmadıkları zaman bu soruya çok ma- maalesef maruz kalıyorlar.
Maalesef.
Bu da aslında tamamen yanlış renk seçiminden kaynaklanıyor.
<laughs> Evet. Ben bunu ne zaman çok duyuyorum biliyor musunuz? Yani sen bir solgun görünüyorsun.
Evet.
Kar beyaz giydiğimde çok duyuyorum ama böyle biraz ekru, biraz kırık beyaz giydiğimde hiç duymuyorum.
Evet. Evet.
Beni ilk uyandıranlardan biri buydu. Başlayalım mı?
Tabii ki.
Heyecanlıyım ben de. Hı?
Sıcak bir palet.
Hı hı.
Ee, ama bu kadar, evet, bu kadar canlı değil.
Renkler bunlar değil sanki, değil mi? Evet. Bu hiç değil.
Bu hiç değil. Nasıl grileştiğinizi fark ettiniz mi geçişte?
Evet evet. Bayağı soldum.
Evet.
<laughs> Çiçek gibi soldum.
Evet.
Böyle boynum.
<laughs> Şeyi de takip edebilirsiniz. Ee, doğru paleti yakaladığımızda, doğru renkleri yakaladığımızda gözleriniz ışıldamaya başlıyor.
Hı hı. Hmm, evet. Bir de gözaltı bence çok fark ediyor. Bayağı buralar mor duruyor.
Gözaltı, evet, çok fark ediyor. Evet.
Çukur ve mor ya da e, hani nötr duruyor.
Çok doğru. Evet.
O da yaşlılık zaten. Yani mesela şu rengi ben ömrümde o kadar az giymişimdir ki yani belki bir kere yanlışlıkla falan olabilir.
Evet. Hı hı.
Bu aynı şekilde. Hani şu morlara şey zaten pek öyle kıyafetim yok ama yani şunu hiç giymediğime de çok eminim.
Hı hı. Hı hı.
Bu ne sarı bilmiyorum ama bundan bir emin olamadım.
Bu gri de değildir muhtemelen.
Belki hani kışın böyle bir kalın bir atkı bir bir şey de olmuş olabilir ama mesela şunun hiç olmadığına eminim yani.
Hmm. Hı hı. Benim asıl sizin paletiniz olduğunu düşündüğüm palete geçiyoruz.
Evet. Bence de.
Çok.
Zaten şu üçünü banko giyerim.
Hı hı.
<laughs> Hep söylüyorum yani kahverengiye haksızlık edildiğini düşünüyorum ben.
Ben de öyle düşünüyorum.
Ee, değil mi?
Yani kesinlikle doğru tonu yakaladığınızda müthiş bir renk bence. Bu sonbahar.
An. Bu sonbahar.
Evet.
Sonbahar paletindeyim yani.
Evet.
Zaten en sevdiğim de mevsimdir. <laughs> Evet.
<laughs> Gerçekten mi?
Sonbahara da çok haksızlık ediliyor ya. Bence çok güzel bir mevsim yani.
Biraz hüzünlü olabilir belki. İşte
Artık yani hüzünsüz mevsim mi kaldı? <laughs> Başımıza gelmeyen kalmadı.
gerçi öyle. <laughs> Doğru.
<laughs>
Yok, evet.
Evet.
Canlılığı gidiyor.
Gidiyor, evet doğru.
Evet. Bir daha geçişi yapabilirim isterseniz.
Olur.
Ya da tam tersi geçişi yapayım, öyle gözlemleyelim.
Tamam.
Yani, e, olmayan soğuk renklerden sıcak renklere geçtiğimizde nasıl görünüyor? Şimdi bunlar yine koyu renkler.
Hı hı.
Şey kafa karıştırıyor olabilir. Koyu renkler bana yakışıyor. Ama bunlar koyu ve soğuk renkler.
Hı hı.
Alttaki paletse sıcak ve koyu renkler.
Hı hı. Şimdi mesela burada siyah var. Hani siyah giymemeli miyim anlamına mı geliyor bu?
Evet. Yo, hayır. Yok. Ona bakacağız.
Hı hı.
Siyah nötrlerimiz arasında olabilir bizim. Onu kullanabiliriz.
Hı hı.
Ya da antrasit olabilir.
Hı hı.
Ona bakacağız ama en son bakarız ona.
Hı hı. Hı hı. Ya bunda direkt bir patlama oluyor sanki.
Evet.
Yani ben onu görüyorum.
O bütün bir harmoni oluyor.
Böyle sanki bir filtre atılmış gibi. Yani hani Instagram'ın var ya böyle şey filtreleri, daha bebeksi <laughs> gösteren filtreleri.
Evet. Evet. <laughs>
Bu benim en sevdiğim renk kahverengi ve e, hep söylüyorum çok haksızlık edildiğini düşünüyorum.
Şimdi.
Şimdi burada dört ton var aşağı yukarı birbirine benzer tonlarda.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
E, ama hangisi en iyi gösterecek merak ediyorum. Benim bir tahminim var.
Benim de var.
<laughs> Bakalım hemfikir olacak mıyız?
Yaptığım gözlemden bakalım. Evet.
Yani bu kötü değil bence mesela ama
Değil. Evet. Kesinlikle.
yani biraz yaşlı gibi göründüm sanki.
Yani bu işte şey olabilir. Bir takı rengi olabilir mesela.
Hmm, evet.
Küpe rengi olabilir.
Çanta, ayakkabı, ha ha, fular, onlar evet.
Çanta olabilir. Evet, kesinlikle. Alt parçalarda istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz.
Çok fark etmiyor zaten. Doğru.
Evet, onlar bizi etkilemiyor ama orada da yine şöyle bir şey var. Harmoni içerisinde olursa kombininiz çok daha iyi görünür.
Çok güzel görünüyor. Doğru.
Evet.
Tabii.
O zaman
Benim favorim galiba bu olacak.
bu.
Evet.
Evet. Palto olabilir.
Bu evet.
Trench coat olabilir.
Evet.
Yani böyle büyük bir parçada böyle bir renk tercih edebiliriz. Çünkü müthiş tamamlıyor sizin renginizi.
Ee, bize giden rengi büyük parçada kullanmak daha akıllıca, değil mi?
Evet.
Yani içeride bir bluz üstüne değil de.
Kesinlikle. Evet. Yatırım rengi olarak birkaç tane belirleyeceğiz. Bence bu da onlardan bir tanesi ama şimdi dediğiniz tabii doğru. E, bu rengi bulmak da çok kolay değil.
Evet.
Biraz daha farklı nötrlere de bakacağız zaten.
Evet.
Ama bu bunu ayırıyoruz.
Evet. Bence ama bu da fena değil mesela.
Çok güzel.
Bu hangisi?
Bu da çok güzel. E, şimdi bu benzer renklerin farklı tonlarına bakıyoruz.
Hı hı.
E, ben e, bunları ayırıyorum sizin için en güzel, size en harmoni içerisinde, yani sizinle en harmoni içerisinde olanları ayırıyorum.
Hı hı.
Bu yani bu artık turuncuya tabii ki kaçıyor ama kavruk bir turuncu bu.
Hı hı. Kavruk, evet. Demek ki benim şeyim biraz kavrulmuş olacak hep.
Evet. Evet, evet, kesinlikle. Daha kavruk renkler, daha doğada rahatça bulabileceğimiz renkler. Yani bu, bu rengi doğada bulmamız çok kolay sonbaharda ya da altındaki de keza öyle.
Hı hı. Tabii, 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 tabii. Doğru. Bütün yapraklar aynen.
Evet. Yani bunun kadar olmadı.
Evet. Olmadı. Evet.
Evet.
Vurmadı.
Evet.
Bu çok vurucu.
Ama bu çok vurucu oldu.
Evet.
Evet. Bu rengi kullanır mısınız?
Kullanırım. Yani böyle ceket takımlarım var.
Hı hı.
Ee, ekranda takım olarak çok giymesem bile. Çünkü altta yeşil, üstte yeşil çok patlıyor ama altı hani daha nötr tutup üstü yeşil, bunu kullanıyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Yani sanki koyuyu daha çok seveceğiz gibi geliyor bana ama
Olabilir.
bu değil.
Bu değil, evet.
Evet. Bu, bu renk yok.
Mm-mm.
Yani sizin enerjinizle bence çok uyuşmadı.
Evet. Tam böyle bir toprak çağrışımı yapıyor yani böyle mm-mm.
Hı hı. Yok.
O cıvıl cıvıl bir şey değil yani.
Değil, evet. O yani ben de sizin enerjinizle, yani o sizin yüksek bir enerjiniz var çünkü.
Evet. Hı hı.
E, çok uyuşmadığını düşünüyorum bunun.
Evet.
E, bu da fena değil. Yani olabilir bence ama bir, bir sonrakine bakalım.
Hı hı. Hı hı.
Ben çünkü bunun çok daha iyi duracağını düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Bu zümrüt yeşil dediğimiz işte eteğimle de çok yakın olan en güzeli.
Evet. Bu evet.
Yeşildeki sıkıntıyı, yani doğrusunu seçmediğimdeki sıkıntıyı bir kez ekranda yaşadım. Bir tecrübem oldu.
Ya.
Ee, çok seviyorum normalde yeşil ama doğru tonu seçmemişim.
Hı hı.
Altıma e, böyle bir tane şey giydim. E, toprak tonu bir pantolon giydim.
Hı hı.
İçine işte benzer böyle biraz daha kremimsi, biraz bir tık daha açık bir bluz giydim. Üzerine yanlış ton yeşil giydim ve böyle kendimi çıkışta ağaç gibi <laughs> gördüm.
Hı hı.
Ya bayağı ağaca benziyorum ve yani hiç enerji yok.
Koyu renkleri çok daha rahat taşıyorsunuz.
Hı hı.
Ee, bunları da e, yani bir, biraz daha yakası açık bir bluzda olabilir, belki tercih edilebilir.
Evet, değil mi?
Bunu tercih ederim mesela.
Evet, bence de.
Daha çok, evet, bunu eleyeceğiz.
Bu hiç değil.
<laughs> Bu da hiç değil.
<laughs> Bunda çok şey oldum. Deminki yeşil kadar vurucu değil.
Değil ama ben yine de sevdim bunu.
Hmm. Bu da böyle büyük parçalarda ve kış şeylerinde yani işte ne bileyim palto, e, bir boğazlı kazak ya da hani salaş bir hırka gibi bir şey de.
Evet, evet. Aha, yatırım parçalarında. Hı hı. Palto da çok rahat tercih edebilirsiniz. Evet. Hı hı, hı hı.
Evet.
Ve bu da sizin paletin sarısı.
Sarısı.
Evet.
En zorlandığım renklerden biri benim sarı. Çünkü, e, yani kahveyle sarıyı s- kombinlemek zaten zor. E, saç kahve, göz kahve, kaş kahve.
Hı hı. Evet.
E, her zaman doğru sarıyı da bulamıyorum.
Hı hı.
Yani, e, sezon ve trendler dolayısıyla benimki bu.
Evet. Çok güzel.
Ay gerçekten beni şaşırttı. <laughs> Ben hiç bu kadar pastel bir şeyin bana yakışacağını düşünmezdim.
Müthiş oldu.
Evet.
Bayıldım. Buna bayıldım ben. Bu da çok güzel oldu. Ben çok beğendim. <laughs>
Evet işte diyorum ya, yani pembeler beni şaşırttı. Bence bunlar hep annemin renkleriyken.
Beni de şaşırttı biliyor musunuz?
Evet.
Çok güzel oldu ama. Çok iyi taşıdığınızı düşünüyorum.
Evet, pembeye biraz daha şans verebilirim galiba.
Evet, evet, kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle. Güzel bir harmoni oldu yüzünüzle.
Evet, evet. Böyle çok güzel aktı sanki, değil mi?
Kesinlikle.
Bir akış oldu.
Yani bir akış var şu anda.
Evet, evet.
Bu biraz daha soluk.
Evet, soluk oldu.
Evet.
Bu da güzel.
Bu da güzel.
Ben bunu şeyle çok seviyorum. Böyle bir e, bordomsu göz kalemi ve öyle bir göz makyajıyla çok hoşuma gidiyor.
Onu söyleyecektim. Evet. Müthiş. Şimdi bir e, siyah bizim için uygun mu? Yoksa biz siyah yerine hangi koyu rengi kullanabiliriz?
Hı hı. Hı hı.
Antrasit mi, gri mi, gri'nin hangi tonu?
Hı hı.
Bir onlara bakalım istiyorum.
Hı hı. Aslında bu kış için çok önemli bir bilgi.
Çok önemli.
Çünkü hepimiz kışın böyle siyahlara, grilere bürünüyoruz. Ben bir dönem çok giydim siyah.
Hı hı.
Ee, Eşimle tanıştığımdan bu yana ise çok azalttım. <laughs> Ne böyle siyah giyiyorsun, devamlı giyme bu siyahları dedi. Ve ben o zaman rotayı böyle laciverte bir kırdım, tam kırdım. Tabii ki hani formal yayınlar, bir son dakika, bir felaket vesaire olduğunda çok giydim siyah ceketleri, takımları ama günlük hayatımda aslında biraz azalttım artık.
Hı hı. Evet, evet. Hı hı.
Ben de merak ediyorum nasıl bir şey çıkacak siyahla ilgili.
Hı hı. Şimdi şöyle bir şey anlatmak istiyorum ben size. Ee, kendi yüzümüzün kontrastına bakmamız gerekiyor aslında kıyafetlerimizi seçerken, özellikle üst bölge için. Ee, sizin yüzünüzdeki kontrasta baktığımda ben gözleriniz kahverengi ama göz içerisinde de bal rengine yakın renkler görüyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla çok koyu bir kahverengi değil sizin göz renginiz. E, saçınız açık renk, kaşlarınız yine kahverengi ama çok kahve, çok koyu bir kahve değil, yani açık bir ton.
Hı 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 hı. Hı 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 hı.
E, ten renginiz tam bembeyaz da değil. E, dolayısıyla bütüne baktığımda aslında sizin kontrastınız çok yüksek değil.
Hı hı. Evet, düşük.
Evet, düşük kontrast.
Evet, evet.
E, zaten e, renk paletimiz de bununla uyumlu. E, sonbahar paletinde benim size önerim, kendi yüzünüzde de siyah, siyaha yakın bir renk olmadığı için siz siyah kullanmayın.
Hmm.
Sizin siyahınız e, <laughs> Sizin siyahınız zaten kahve.
Evet, o kahve.
Ama belki hani e, daha siyah değil ama antrasit olabilir.
Hı hı.
Sizin tercih etmeniz gereken daha uyumlu bir görüntü yaratmak için kontrastı düşük e, renkleri bir arada kullanmak.
Hı hı.
Daha bu şekilde harmoni içerisinde olacak sizin e, yüzünüzle. E, daha uyumlu bir görüntü e, vermiş olacaksınız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla benim tavsiyem siyah ve beyaz klişesinden sizin uzak durmanız.
Hı hı. Evet. <laughs>
Daha belki e, hani biraz daha açık bir işte e, gri tona yönelmek olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Belki antrasit olabilir. Ama tabii ki bizim renk paletimizdeki koyular bizim favorimiz asıl.
Hı hı. Favorimiz, evet.
Asıl önceliğimiz zaten onları kullanmak.
O yanık kahveler, turuncular. Bu da biraz soldurdu sanki, değil mi?
Evet.
Bir önceki daha iyiydi.
Bir önceki daha ideal, evet.
İşte bunlar benim renklerim. Ee, tenimle, saçımla, göz rengimle, e, en uyum içinde olan ve benim de öyle hissettiğim renkler. Bu sağ omuzum üzerindeki sonbahar renkleri zaten en sevdiğim, e, renk grubuydu. Yeşili de çok seviyordum. Buradaki pembeler de günün bonusu oldu. Siyahı fazla kullanmamam gerektiği bilgisi çok önemli bir bonus oldu hakikaten.
Evet. Kritik, kritik bir bilgi oldu.
Sezin Hanım, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ee,
Şimdi bunlar doğrultusunda siz bana bir renk paleti hazırlayacaksınız ve ben alışveriş yaparken onu kullanacağım.
evet. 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 Siz onu kullanacaksınız.
Çok önemli, çok kıymetli olacak.
Evet, kesinlikle. E, hangi renklerle hangi renkleri eşleştirebilirsiniz? Nasıl monokromatik, e, monokrom görüntüler yaratabilirsiniz kombinlerinizde?
Hı hı.
Onların hepsini sizinle paylaşacağım. E, biraz da e, doğru ruj renkleri hangileri sizin için onlara bakacağız.
Hı hı. Hı.
E, ama ben bir de şu pembeleri göstermek istiyorum ayrıca.
Tabii.
E, o bizi bayağı şaşırtmıştı çünkü.
Tabii. Evet, beni de çok şaşırttı.
Onları şöyle, şimdi tabii sonbaharda pembe mi olurmuş gibi bir soru da akla gelebilir.
Evet. Evet, evet.
Ama bunlar gerçekten sonbahar renkleri arasında olup yine bizi, e, bizimle son derece harmoni içerisinde olan ve bizi çok iyi gösteren renkler oldu.
Bunların her birini biz tek tek denedik. Benim üzerimde bunları ve tonlarını, daha koyusunu, daha açığını tek tek denedik.
Evet.
Yaklaşık iki saattir, e, yüzlerce kumaş <laughs> üzerimde denedik ve gerçekten hani bunlar benim de bazıları gördüğümde diye şaşırdıklarımdı.
<laughs> Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Çok güzel bir deneyim oldu. Bir de şuradaki mavileri de gösterelim mi, bizi şaşırtan mavileri?
Tabii ki. O, evet.
Özellikle benim hiç kullanmadığım, e, ama bundan sonra muhakkak kullanacağım, e, bir iki ton geldi.
Evet, kesinlikle.
Örneğin şu mavi hiç, e, dolabımda olmayan bir renk.
Şunlar. Evet.
Ve ilk fırsatta bu, bununla bir şey <laughs> alacağım.
Evet.
Yani ya bir elbise ya bir ceket.
Kesinlikle.
Mor vardı. Bu böyle hani mavimsi bir mor gibi de Tam renkten emin olamadım ama hani böyle bir şeyim de var.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu yoktu. Ama bunu kesin alacağım.
Çok yakıştı. Bunlar şu şurası zaten bizim.
Evet.
Bu burası evet.
Bu, bu taraf bankoydu. Bu taraf sürpriz oldu.
Sürpriz aynen.
Yani neredeyse aslında altı yedi renk benim beklediğimin ve bugüne dek hiç kullanmadığım altı yedi rengi rahatça kullanabileceğimi anlamış oldum.
Harika. Harika. Hem dolabımızı renk anlamında çeşitlendirebileceğiz.
Evet.
Ee, hem artık e, bize yakışmayan renklere de hiç gitmeyeceğiz, bakmayacağız.
Evet. Evet.
Ee, dolayısıyla e, hem bütçemiz için tabii ki çok daha mantıklı bir e, alışveriş e, tercihi yapacağımız anlamına geliyor bu.
Evet.
Ben çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Harika oldu. Size nasıl ulaşsınlar?
Ee, Bana Instagram adresimden de ulaşabilirler. Sezin Şevmet Özer. Ee, oradan yazabilirler. Ee, E-mail olarak da ulaşabilirler.
Hı hı. Harika. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.